<clears throat> Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde kamu binalarına, sivil binalara saldıran teröristlerle güvenlik güçlerimiz arasında çıkan çatışmada maalesef on askerimiz şehit oldu, sekiz askerimiz yaralandı. Öncelikle şehit düşen askerlerimize bir kez daha Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralı güvenlik görevlilerimize de acil şifalar temenni ediyorum. bir Ağustos'ta Lice'de şehit olan jandarma Astsubay Üst Çavuşumuz Ahmet Ünver'in annesi yavrusunun cenaze töreninde şunu söylemişti. Benim yavrum dik dur anne derdi hep bana. O terör örgütünün karşısında dimdik durmam lazım. Yine önceki gün Beytüşşebap'ta şehit düşen piyade er Serdar Küpeli'nin babası da evladının şehadet haberini aldığında çok büyük bir metanet içinde şunları söyledi. Ağlamayacağım. Onları sevindirmeyeceğim. Bu bayrak hiçbir zaman inmeyecek. Evet değerli arkadaşlarım, ağlamayacağız. Milletçe metanetimizi en güçlü şekilde muhafaza edeceğiz. Öfkeye kapılarak, nefret ve nifak tohumlarını yeşerterek asla ve asla terör örgütünü sevindirmeyecek, terör örgütünün hedefine ulaşmasına müsaade etmeyeceğiz.